Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış mevsiminin favori tatlısı olan ayva tatlısını yapacağım sizlere. Buyurun tarifime başlıyorum. üç adet orta boy ayvam var. bir adet de elma kullanacağım. Ayvaları soyduktan sonra çabuk kararmaması için bir kase soğuk su hazırladım. Onun içinde bekleteceğim. Ortadan ikiye bölüyorum. Ortasını ve uçlarını temizleyeceğim. Ama çekirdeklerini ve kabuklarını kesinlikle atmayacağım. Çünkü onları pişirirken kullanacağım. Ayvamızın daha lezzetli olmasını ve daha güzel renkli olmasını sağlayacaklar. Ortasını ben bıçak kullanarak temizlemeyi tercih ettim ama arzunuza göre bir kaşık yardımıyla da kolayca temizleyebilirsiniz. Patates soyma bıçağıyla kabuklarını soyuyorum. Dediğim gibi kabukları kesinlikle atmıyorum. Onları en son kullanacağım. Ayvanın kabuklarını kullanacağım için tabii ki önce musluğun altında iyice yıkadım ve daha hijyenik olması için de sirkeli ve karbonatlı suda yaklaşık bir saat kadar da beklettim. Elmayı da soyuyorum ve rendeleyeceğim. Bir de bir ayvanın yarısını ayırdım. Onu da rendeleyip elmayla karıştıracağım ve ayvaların ortasına koyacağım. Soyduğum kabukları ve çekirdekleri tencerenin tabanına yerleştiriyorum. Daha düz durmaları için alttan birazcık kesiyorum. Her birine bir kahve fincanı toz şeker dökeceğim. Ve birer çay bardağı da su ekliyorum.
Arzunuza göre karanfil ya da tarçın kullanabilirsiniz. Ben dört adet karanfil kullanacağım. Yüksek ateşte pişmeye koyuyorum. Kaynadıktan sonra altını biraz kısacağım. on dakika içinde kaynamaya başladı. Şerbetin rengi hafif değişti. Şimdi altını birazcık kısıyorum. Tam yarım saat oldu ve bu kıvama geldi. Ama tam olarak istediğimiz kıvam bu değil. Daha şurup gibi, daha koyu bir renk ve daha koyu bir kıvam istiyoruz. Hiçbir şey yapmadan doğal şekilde renginin nasıl değiştiğini sizlere göstermek istedim. Her kapağını açtığımda şerbeti ayvaların üzerinde gezdirdim. Şu an tam bir saat oldu ama henüz tam istediğimiz kıvama gelmediği için yarım saat daha pişireceğim. Tam bir buçuk saat oldu. İstediğimiz kıvama geldi. Altını kapatıp soğumaya alacağım. Sonra süslemesine geçeceğim. Kaymak bulamadığım için kaymağın tadına daha yakın olduğunu düşündüm. Pasta kremasıyla süslüyorum. Üzerine antep fıstığı döktükten sonra servise hazır. Afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayınız.